Bediüzzaman Hazretleri tesettür ayeti kerimesinin, tesettür emrinin bir kadına neden farz olduğunu aile hayatına bakan yönüyle, kadının kendine bakan yönüyle, kocasına bakan sorumlulukları yönüyle, çocuklarına bakan yönüyle Bediüzzaman Hazretleri dört hikmet ile izah ve ispat edecek. Yani tefsir edecek. Birinci hikmet. Tesettür kadınlar için fıtridir. Fıtratları iktiza ediyor. Çünkü kadınlar hılkaten, yaratılış olarak nazik ve zayıf olduklarından kendilerini ve hayatından ziyade sevdiği yavrularını himaye edecek bir erkeğin himaye ve yardımına muhtaç bulunduğundan kendini sevdirmek ve nefret ettirmemek ve istiskale maruz kalmamak için fıtri bir meyli var. Kadınlar yaratılışından bir cihette halk tabiriyle, Anadolu tabiriyle eksik etek olduğundan, yani bir cihette bir korumaya, bir muhafazaya muhtaç olduğundan kendilerini koruyacak, muhafaza edecek bir erkek. O kocasından da bir istiskale, sevgisizliğe, saygısızlığa, hürmetsizliğe, nefrete maruz kalmamak için kendini yalnız kocasına özel yapar. Fıtraten böyledir. Hem kadınların 10 adetten, 10 kadından 6-7'si ya ihtiyardır ya çirkindir. İhtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler.